Evet arkadaşlar, bugün Pentomino sorusu çözeceğiz. Pentomino bizim kurstaki arkadaşlarımızın biraz takıldığı oyunlardan bir tanesi. Renkli çıktığımızda olmadığından buraya renklerini yazdık, işaretledik. Buna göre ayarlarız. Şimdi bu şeklimize mavi, buna yeşil, buna kırmızı dedik. Buradaki şekilleri şuradaki parçanın içine yerleştirmeye çalışacağız. Bunun için de mesela nereden başlayacağım? Bu benim için bir ipucu olacak. Buradaki çıkıntılar, köşeler. Şimdi bakıyorum burada iki tane bir yer var. Bu iki tane köşe hangi parçamdan olabilir acaba? Bakıyorum şöyle. İki köşeli olan sadece ve sadece yeşil var. O yüzden ben burayı yeşil yapacağım. Yeşili şu şekilde ters çevireceğim. Buraya oturtacağım. Hatta boyayabiliriz bunu böyle. Kafamız karışmaması için, aklımızda tam yer etmesi için. Evet, yeşil yaptık. Bu parça gitti.
Çevirebiliyoruz da.
Tabii çevirebiliyoruz da parçalara. Ee, bundan sonra nasıl yerleştireceğim? Buna bakıyorum. E şimdi bundan sonra bir, iki, üçlü bir e, kare diyebileceğimiz yer var. Şöyle üçlü. E, bu üçlüyü de bakıyorum burada en güzel şekilde oturan şu T harfi var. Yani bu T harfini ben hangi renkmiş? Şu kırmızı. T harfini bu şekilde buraya oturtursam şöyle şu birinci parçası, şu ikinci, şu üçüncü, üç. Bir de tam ortadan böyle aşağı doğru iniyor. Kaç tane iniyor? bir, iki, üç. üç parça iniyor. bir, iki, üç. Şöyle üç parça indi. Şimdi bunu bu şekilde karalarsam tam T olduğunu göreceğiz. Şimdi yakınlaştırdı Tunağan, görürsünüz. Evet, bu şekilde yaptı. T oldu. Bakın çok kolay oldu soru. Şimdi artık L şeklinde bir, iki, üç, bir, iki, üçlü parça kaldı. O da mavi olan. Evet, mavi olan pentam. Buraya bu şekilde koydum. Ve soru çıkmış oldu.
Bitti.
Turnuvalarda genelde ne olur? O herhangi bir yere bir soru işareti koyarlar. Der ki mesela burası soru işareti olan yere hangi renk gelecek? A, B, C şıklarında işte kırmızı, mavi, yeşil. Biz o zaman sorduğu yere göre alanı işaretleriz.